Dostum, cahil ile dost olma. İlim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez. Üzülürsün. Saygısızla dost olma. Usul bilmez, adab bilmez, sınır bilmez. Üzülürsün. Aç gözlü ile dost olma. İkram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez. Üzülürsün. Görgüsüzle dost olma. Yol bilmez, yordam bilmez, kural bilmez. Üzülürsün. Kibirliyle dost olma. Hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez. Üzülürsün. Ukalayla dost olma. Çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur. Üzülürsün. Namertle dost olma. Mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez. Üzülürsün. Demem o ki, kimseye gereğinden fazla anlam yükleme. Unutulmayacak anı, silinmeyecek insan yok. Kimse için kendinden ödün verme. Vazgeçilmez olan sensin, bir başkası değil. Önce kendine değer ver. Kişiler gelip geçicidir. Sense hep kendinle berabersin. Bunu bil.